Bugün Türkiye'nin en verimli topraklarından geçtik. Çukurova'dan. Şimdi bakın, bu milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde 39 milletvekili verdi CHP. Gelecek Partisi'ne, Saadet Partisi'ne, Deva'ya. 39 milletvekili. 80 küsür verdiler de 39'u seçildi. Sonra bunlar ayrıldılar. Bir grup kurdular. 20 kişi. Bir grup. Sonra bir sayın milletvekili vefat etti. Grup düştü. Grup düşünce CHP bir milletvekili daha verdi. Grubu yeniden kurdu. O seçilen milletvekillerinden birisi, CHP listelerinden seçilen milletvekillerinden birisi İstanbul Büyükşehir'e aday oldu. Saadet Partisi'nden. İlk açıklaması İstanbul'un 5 yılı boşa geçmiştir dedi. Ya siz Kızılay mısınız ya? Çekseniz ya o milletvekilini geri, düşsün grupları. Niye çekmiyorsunuz? Ben gerçekten merak ediyorum ya. Siz nasıl bir ilişki içindesiniz ya? Size bu siyaseti kim öğretti? Çekin bir milletvekilini 19'a düşsünler, grupları düşsün. Niye kendinize işkence yaptırıyorsunuz? Ben mi öğreteceğim size bunu? Hem sizin listelerinizden seçilecek, hem size hakaret edecek, hem yedek milletvekili vereceksiniz. Allah Allah. Ben dünyanın hiçbir yerinde böyle bir siyaset görmedim. Çek milletvekilini 19'a düşsün, grubu gitsin. Niye yapmıyorsunuz? Gerçekten bu siyaseti bu kadar düşük düzeyde ilk kez görüyorum. 40 yıllık siyasetçiyim. Bu kadar aymazlık, bu kadar iş bilmezlik. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Muhalefet hüsrana uğrayacak bu seçimde. Gördüklerimi size söyleyeyim. Hüsrana uğrayacak. O kadar yanlış işler yapıyorlar ki şaşkınlıkla izliyorum.
Seçim sürecinde Özgür Özel'den mi daha çok görüşme yaptınız, Ekrem İmamoğlu'ndan mı daha çok görüşme yaptınız? Bir de ittifak konusunda.
Anlaşamadık zaten onlarla. Ben dedim onlara siyasette ilke, onlar dediler istedi bizden ilçe. İkisiyle de görüştüm ama işin ciddiyetinin ne olduğunu 1 Nisan günü göreceğiz.